Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Niş Kalesi'ne saldırıya geçti Haçlı ordusu. Yardıma gidiyoruz. Bakalım yenebilecek miyiz? Yani bayağı bir çetin gözüküyor. Dur bir bakalım. Evet, azalıyor askerleri. Savunmamız, bizimkiler iyi savunuyor ama iyiceme de azaldı. Evet abi, kuşatma kampına saldır, savunmacılara yardım için içeriye girelim abi. Böyle devam et. Abi içeriye girelim abi. Acaba kalemizin duvarlarını falan yıktılar mı? Mesele o. Şimdi de şöyle.
Paşalar, komuta sizde.
Evet abi. Evet, kalemizin duvarını yıkmışlar abi. Bir, bir gedik açmışlar oradan. Bizim askerlerimiz de burada. Biz de buradayız abi. Ee, bak. Haydi ya Allah. Evet abi. Şöyle. Aslanlarım, askerlerim benim. Okçularımız okluyor, Yeniçeriler orada. Güzel. Geliyorlar abi. Geliyorlar abi, geliyorlar, geliyorlar. Üste çıkalım şöyle. Hadi aslanlarım benim, hadi. Mancırlıklar, aslanlarım benim, hadi. Gözümüzün yanı, aha. Şuraya ateş edelim abi, süper. Allah Allah. Abi orada tepeden geliyorlar, orada duruyorlar, oradan okluyorlar, oradan, tamam, okçularımız güzel abi. Bu, bu Huruç harekatı. Allah, vurdular beni. Vurdular abi. Tüfekçiler ateş etti. Lan hadi fitili fitille. Aslanlarım hadi hadi. Ulan ulan oğlum niye çıktın dışarıya? Canından vazgeçmiş. Geliyorlar abi, geliyorlar abi. Habire arkadan da geliyor, görüyor musunuz? Arkada da bir ordu var. Hii.
Evet abi. Kuleyle saldıracak da kuleleri var mı bunların? Evet bak şu yukarıdan da geliyorlar abi. Evet abi. Güzel. Abi iyi zayiat veriyoruz onlara. Kaleye gelemediler. Ulan öleceğim ha. Hakikaten öleceğim ha. Okluyorlar abi. Evet şeyle geliyorlar. İsmine. Kapı koçla, koçbaşıyla geliyorlar abi. Ama abi okçularımız göz açtırmıyor yeniçerilerimiz. İyi zayiat veriyoruz onlara. Oo bak yukarı aşağıda bir birlik daha geliyor abi. Hadi mancırlıklar mancırlıklar iyi ateş ediyorsunuz. Hadi oğlum hadi. Güzel. Abi saldırıyorlar. Tüm güçleriyle saldırıyorlar. Vallahi sağ çok kötü saldırıyorlar. Daha birlik geleceğini bilmesem Huruç harekatı yaptıracağım ama. Çok güzel. Evet abi.
Yeniçeriler.
Haydi ya Allah.
Hücum!
Abi üçüncü kolordum nerede?
Askerler.
Onları da buraya at.
Hücum!
Haydi ya Allah. Hadi bakalım. Huruç harekatına emir verdim. Aslanlarım benim, yeniçerilerim, Osmanlılar kurban olayım. Allah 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 Allah, şehit düştüm ben. Tüh. Ulan var ya, yaraladılar beni. Hadi yine oğullar, hadi. Malkoçoğlu Ahmet Bey.
Evet abi, Malkoçoğlu Ahmet Bey burada bekliyor. Bu kafir askeri. Papalık ordusu arkadaşlar. Papalık ordusu saldırıya geçiyor yukarıdan. Görüyorsunuz. Bunlar papalık askerleri. İyi zayiat görüyorlar ama yukarıdan bizim okçular, mancırlıklar falan. Evet abi, sonraki karakter. Sana tüfekle ateş ediyor. Siz gebereceksiniz burada abi. Aslan Yeniçerilerim. O Yeniçeri neferlerim iyi, iyi güzel. Allah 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 Allah. Haydi aslanlarım haydi. Evet abi, görüyor musunuz? Koçbaşıyla giriyorlar, kapıyı kırmaya çalışıyorlar. Sana Haçlılar koşturuyor. Ama bizimkiler, aha aslanlarım hadi Malkoçoğlu Ahmet Bey'im. Neyi bekliyor lan bu? Kapı, kapı başında bekliyor. Askeri çekti arkaya, kapının arkasına. Evet görüyorsunuz abi. Bunlar da Kurdoğlu Reis. Bunlar da burada abi. Abdurrahman Gazi Bey. Evet abi, yürüyün abi. Aha düşmanlar kaçıyor. Hay kazandık lan. Evet kazandık. Abi iyi bir savunma yaptık. Güzel oldu. Bak nasıl kaçıyor askerler, görüyor musunuz? Haçlılar kaçıyor abi, geriye döndü. Ölülerini bıraktılar, geriye gidiyorlar. Güzel.
Evet. Güzel zafer kazandık arkadaşlar. Güzel oldu. Şanlı bayrağımızda abi iyi savunma yaptık. Aslanlarım benim, koçlarım benim be. Evet.